Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul. BoMBa LaMa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ok challenge yapacağız.
Ver bana hatta.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ok challenge yapacağız. Nasıl bir challenge yapacağız? Arkadaşlar Efe şu an gösterse şunları. Şurada oklarımız var.
Bak bu Ertuğrul'un oku arkadaşlar.
Bunları biz kendimiz yaptık.
Bu benim okum.
Bunlar da
Bunları da şimdi anlatacağım arkadaşlar.
bu tarafta gördüğünüz gibi kaydırakta cezalar var.
Arkadaşlar cezalar yazdık. Bir sürü ceza var. Onları şu gördüğünüz gibi tahmin etmişsinizdir. Oklarla vuracağız. Ben mesela bir tane cezayı vurdum diyelim. Onu Ertuğrul yapacak. O vurdu, ben yapacağım. O cezaları yapamazsanız daha büyük bir ceza var. İstediğin yerine su dökeceksin arkadaşlar.
Kafasından aşağı su dökmek.
Ertuğrul yapamadı. Kafasından aşağı su dökeceğim arkadaşlar. Neyse şimdi hemen başlayalım. İlk kim atıyor?
Ver ben tutayım.
Taş kağıt makas yapalım.
İlk sen.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen atıyorsun ilk. Tamam, al okunu.
Okçu adamdır.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar mesafemiz şu köyden.
Bu arada sınır şurası. Şurası şurası.
Ha, orası.
Şuradan şuradaki kağıtları vuracak. Bakalım vurabilecek mi?
Arkadaşlar ok challenge eğer 10 like gelirse bunun gibi daha güzel challenge'lar da gelebilir.
Aynen.
Vuramadım.
Vuramadı. Şimdi tut Ertuğrul.
Arkadaşlar tam şuraya geldi. Vuramazsak bir ceza yok ama vurduysak eğer o cezayı Efe'ye ben yaptıracaktım.
Tamam, Ertuğrul'un okunu buraya koyalım.
Ben kendi okumu da şöyle koyayım. Bunları biz arkadaşlar kendimiz yaptık. Şöyle hatta şöyle geleyim ben.
Vurabilirsem. Hadi bakalım. İnşallah. Ben de vuramadım. Okumu alayım hemen.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu izleniyor galiba. Onu eğer çok şey yapar, çok beğenirseniz diğer çekmeye devam edeceğiz.
Ver bana.
Şimdi Efe seni al aşağı edeceğim.
Biz eski okçuyduk. Ne oldu bize? Bize bir şey oldu. Biz ok atamıyoruz şimdi. Ertuğrul bakalım.
Vurdum.
Vurdu.
Arkadaşlar şunu vurdum.
Tam gösteremedim ama bakalım ne vurmuş bakalım.
Arkadaşlar bunu vurdum. Bakalım.
Bakalım. Ne yazıyor?
10 mekik çek. <laughs> Oho.
10 mekik çek arkadaşlar.
Gel.
10 mekik çekeceğim.
Gel yat şuraya.
Şunu çıkarayım arkadaşlar, durun.
Arkadaşlar vurduklarımızı çıkarıyoruz.
Şimdi 10 mekik ya.
Şimdi kaydırakta çek istersen.
Yok, burada çekerim. Hadi bakalım başlayalım.
Dur o zaman yastık getirelim bak. Neyse tamam.
Yok gerek yok, hadi. 1.
2,
Ayakların kalkmasın. Dur.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam.
Tamam.
Efe öldün. <laughs>
Of. Çok yoruldum.
Al sen.
Tamam yaptım. Şimdi hadi sıra. Ben de aynen, şimdi ben vuracağım, pardon.
Sen vuracaksın, sen vuracaksın. Pardon arkadaşlar.
Şimdi öyle bir ceza vuracağım ki seni mahvedeceğim.
Alana gel.
Heh, alan burası değil mi? Hadi bakalım.
Dur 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 dur.
Vurdum.
Vurdu. Öf.
Arkadaşlar.
Çok kötü bir şey geldi büyük ihtimal.
Bunu vurdum. İkinci sırada.
Üçüncüyü vurmadın mı?
2.
Üçüncü yırtılmış ama. He, bantmış o.
Bakalım ne geldi, yaklaş artık. Oo, görüyorsunuz.
Hayır, onu yapmam.
Zili çalıp kaçmak.
Onu yapmam. Cezasını katlanırım ama.
Arkadaşlar çok güzel.
Abi yapmam ben onu ya.
Çok güzel. Tamam, şimdi istediğin zili çalıp kaçabilirsin.
Çalmayacağım.
Çalmayacak mısın?
Çalmam oğlum. Çalmam ben.
Cidden çalmayacak mısın?
Çalmayacağım. Cezasına katlanırım.
O zaman cezasını katlanacaksın. Tut 2 dakika.
Arkadaşlar gittim ben.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Su şişemiz. Kafamdan aşağı boşaltacak onun bir kısmını. İstediği kadarını. Al şimdi sen bunu.
Şimdi ver. Ver bakalım. Dur hatta şöyle yapayım. Ah, ne düşünüyorsun?
Ölmek istiyorum. Ben boşaltacağım değil mi?
Ver şimdi. Hayır, ben boşaltacağım. İstediğin yere boşaltacağım.
Kafamdan oğlum tişört.
Arkadaşlar. Ay yazık. <laughs>
Gözüm gitti. <laughs> Ah, yüzüme atma. Kafamdan aşağı dökeceğiz dedi.
Arkadaşlar.
Ya yanma.
<laughs>
<laughs> O kadar değil. Tamam tamam yeter.
Tamam dur, azıcık daha dökeyim. Tamam çok kötü yapmayayım. Tamam yeter arkadaşlar.
İyi bari ben sıcakladım.
Görüyorsunuz.
Ama serinledim.
Şişenin yarısı gitti zaten. Tamam şimdi
Sen bittin ha. Sen bittin. Seni alaşağı edeceğim seni.
tut.
Ben atacağım, ben atacağım.
Aynen sen atıyorsun. Ay benim ayaklarım da ıslandı ya.
Sen bittin ha. Ben tamamen ıslandım.
Arkadaşlar çok fena challenge'lar var.
Arkadaşlar bu bitti mi?
Şimdi at bakalım.
Bak en beterini vuracağım. Vurdum.
Oo vurdu. Hem de fena vurdu.
İçinden geçti.
Hangisini vurdu? Oo.
Çıkamıyorum.
Yukarı çık yukarıdan.
Boyum ıslak yeşil kağıt kalırsa boş.
Oku da burada. Şöyle okunu da şuraya koyalım.
Gel kanka.
Oo.
Kanka diyorum ama.
Gel bakalım.
Oo, ısırgan otu avuçlamak.
Bakalım.
Isırgan otu avuçlamak.
Ver. Getir. Kağıdı getir. Ver bana.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Isırgan otu avuçlamak.
Ver bana. Ver.
Bittin oğlum sen. Fena vuracağım dedi, fena vurdum.
Oha. Cidden görüyorsunuz. Isırgan otu avuçlamak. Fena ceza çıktı arkadaşlar.
Oğlum ben dediğimi yaparım.
Şimdi tut, nerede ısırgan var? Onu bulalım.
Gel gel. Bakalım. Gel şuraya.
Dur ben biliyorum, gel hatta. Of ya, çok fena olacak ya. Isırgan otu ne ya? Of. Sadece bir elime ama.
Tamam. İkisine de yapacağım.
Hayır, bir tanesine. İkisi de olmaz.
İyi tamam hadi. Arkadaşlar ısırgan otu şurada.
Isırgan otu çok kötü ya.
Şimdi elleri akşama <laughs> kabaracak. Hadi.
Of.
2 saniye. 14 saniye. 1, 2, 3, 4. Bırak.
Ah.
<laughs> Yıkamak yok. Yıkamak yok. Gel buraya. Ya oğlum neredesin ya?
Çok bir şey olmadı sanki. Oğlum ya.
Yanıyor mu?
Bir şey olmadı ama birazdan başlar herhalde.
Şimdi. Evet arkadaşlar, ısırgan otu çok çok kötü acı.
Isırgan kokuyor.
Eliniz çok kötü haşlıyor. Yani haşlamaktan beter ediyor.
Şimdi görürsün.
Ama size faydası da var onun.
Şimdi görürsün sen.
Aa ben bittim he. Bir dakika, o benim okum mu?
Hayır.
Ha tamam. Arkadaşlar okları da böyle sürdük. Ha Efe buradaymış. Abi Efe beni çok pis yapacak ya. Dur bir. Ben şuraya geçeceğim dur.
Vuruyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu zamandan bir uzun video gelmiyor.
Aa, vuramadım ya. Çok zor ya. Ver bana.
Benim okum nerede? Benim okum şurada.
Senin okun orada.
Hani?
Hayır, orada orada.
Ha, orada mı?
Tamam.
Şimdi bir tane daha.
İnşallah vurmaz. Kaç ceza kaldı? 2, 3, 4 tane kaldı. Yok, 5'miş.
Seni saymam mı yok? 5 tane var.
5'miş. 1, 2, 3, 4, 5.
Çık oradan vuracağım.
5 tane var. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hadi sana acıyım.
Vuramadı arkadaşlar.
Acıdım. Ver.
Sıyırdı. Neredeyse. Şimdi mahvedeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer uzun bir video geliyor.
Mahvedeceğim.
Ama uzun zamandan beri gelmiyordu. Bu sefer çekelim dedik. En çok uzun olan Angela videosuydu. Onu çok izlemediniz, neden bilmiyorum ama.
Vurdum. Bak vurdum.
Vurdu maalesef. Gittim ben bu sefer. Aa bu kesin var çok. Üsttekini vurmadın mı sen?
Bunu vurdum bunu.
Dur bakalım neymiş.
Oo, 10 şınav çek arkadaşlar.
O bak onu ben bilmiyorum, 5-6 tanesini çekebiliyor muyum?
Görüyorsunuz.
O şınav çek. Yazın muhteşemdir arkadaşlar.
10 şınav çek. Oba.
Elin nasıl?
Hadi bakalım. Elimde bir şey yok sanki.
Kangren hissi var.
Birazdan belki fayda edebilir. Neyse.
Heh. Hadi bakalım şimdi seni göreceğiz. Hadi bakalım.
Nerede?
Yat başla. 10 tane hadi. Başla.
Bir.
Oy değsin yere. Hadi.
Değmeyecek oğlum. Saçma.
Tamam. Oo 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Bir. Kollarım kanıyor. Ah.
Bırak. Öldü arkadaşlar.
Öldüm. Yemin ederim öldüm. Ben çocuğum da.
Hadi bakalım. Şimdi sen vuruyorsun.
Bu arada çekebilir miyim bilmiyorum ama.
Al okunu.
Bu benim değil mi? Aynen.
Nerede senin yayın? Heh.
Arkadaşlar hangi ok daha güzel söyleyin. Bu mu bu mu? Bence bu daha güzel. Tip olarak bu ama bence bu daha güzel. Çünkü ben varım bu okta.
Tamam hadi at bakalım.
Sen bittin oğlum. O acımayacağım sana.
Hadi bakalım.
En üstteki mi?
İnşallah vuramaz. İnşallah vuramaz.
Var sana gevşek.
Vurdu ya. Hem de en üsttekini vurdu. Hemen koşalım bakalım.
Okum kayboldu.
Ne çıkmış?
Hadi.
Sen okunu bul, ben cezayı açayım.
Dur lan ben bakacağım.
Bakalım arkadaşlar şöyle.
Barfix'tir kesin o.
Allah belanı. Arkadaşlar video bitene kadar terliksiz dolaşacağım. Video Rüzgar bir dur. Video bitene kadar terliksiz.
Ok buradaymış lan insan söyle.
Of.
Öldü. Ver bakayım kamerayı bana. Bekle aşağı in. Arkadaşlar öldü bu.
Terliksiz dolaşacağım.
Ama arkadaşlar şu taşlıklarda falan dolaşacak. Yer mangaldan.
Hayır, video bitene kadar terliklerimi çıkaracağım.
Çık çıkar. Ver kalk dur bekle.
Hatta terliklerimi şuraya çıkarayım. Of.
Arkadaşlar yer mangaldan sıcak. Öyle söyleyeyim.
Buraları gölge ama.
Şuraya çıkacaksın. O kadar tersiz atacaksın ha.
Of çok fena sıcak arkadaşlar.
Ama bu sefer var intikamını alacak gibi.
Şimdi görürsün sen. Ben seni bir vurayım da.
Oğlum ben yılların nişancısıyım.
Hadi bakalım. Vurabileceğime inanıyorum ama vuramayacağım herhalde.
İki tane. Vurdu.
Vurdum.
Ama var ya onu hayatta vur. Dikleme gitseydi hayatta vurmayacaktın ona. Bak onda kötü bir şey var ha.
Ne vurdum? Ne çıktı bakalım.
Barfix kesin. 30 saniye ağırlık.
Oo, 30 saniye ağırlık kaldır.
Abi o ağırlıklar çok ağır ya. Arkadaşlar belki traktör ağırlığını bilirseniz onu kaldıracağım.
Bakın arkadaşlar.
Üf, abi onda çok ağır.
Yok, ben sana başka bir şey kaldırtacağım. Gel bakalım.
<laughs> Terlikler de yok yazık.
Ya harbi terliklerim de yok ya.
Oo taşlığa çıkacak.
Öleceğim. Of.
Arkadaşlar taşlar çok fena batıyor. Ben sana ne kaldıracağımı biliyorum. Aa,
Efe ablacığım hadi.
İnşallah cam.
Hayır ya, o çok 30 saniye Allah'tan ha. Taşırım olsa. Da.
Gel bakalım.
Şınav çekmesem onu var ya, ben 40 saniyede taşırım. 1 saatte taşırdım. 1 saat değil de.
Aa, ayaklarım. Ver bana. Şu koca taşı kaldıracak arkadaşlar bak.
Yok oğlum.
Şu üsttekini. O, arkadaşlar bu en az 10 kilo.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, öyle olsun.
30 saniye. Yürü yürü. Hareket et.
12 13 14 15 16
Ama benim de yürümem lazım ya.
18 19 20 21 22 23 24 25 alacağım, 26 27 28 29 30.
Neyse çimen, sıkıntı yok.
Bir de bunu yerine götüreceğim.
Bırak.
31
Ha aynen, bir de yerine götüreceğim.
33 34 35 36 37. Tırtılı öldürmemeye çalıştım.
Oh.
Tırtıl var çünkü orada.
Tamam.
Kollarım gitti, kaslarım gitti.
Tamam ya, ben de çıplak ayakla çok fena oldum. Aa arkadaşlar ayaklarım felç oldu.
Gitti arkadaşlar.
Şimdi en son ben attım, sen atıyorsun. Ver bana. Hadi bakalım.
Okum nerede lan?
Heh.
Bu ok var iki bir kayboluyor, ben sinir oluyorum. Ha buradaymış.
Nerede? Ha orada. Arkadaşlar görüyorsunuz ya.
Abi ne vurdum? Abi ne vurdum ya?
Çıplak ayakla uğraşıyorum.
Tam da üstten. Şu ikisi biraz zararlı bir şey.
Şimdi dur. Dur hatta dur. 2 dakika tut sen kamerayı. Son 2 tane kaldı arkadaşlar. Şunları yukarı asacağım arkadaşlar. Bakmadan.
Bakma, kafanı koparır.
Bakmadım arkadaşlar.
Tamam, o orada olsa da olur.
Tamam.
Çünkü o sıkıntıydı.
Hatta azıcık yukarı alayım bunu da. Bu arada kağıt yırtılmış. Şöyle yukarı alayım bunları. Daha kolay olsun.
Hadi oğlum uzatma videoyu. Uzat da.
Heh, tamam.
Efe şu tarafa baksana, cezan orada senin. <laughs>
Hadi bakalım, ver kamerayı.
Sana şimdi şu üstteki var ya, sana çok zararlı gelecek yani, ben söyleyeyim sana.
Hadi bakalım.
Büyük ihtimal zararlı.
Nereden biliyorsun? Bu arada arkadaşlar kağıtta ne olduğunu bilmiyoruz. Abi ya vurdu ya.
<laughs> O ikisini de vurdu.
Hayır, üsttekini vurdu sadece.
5 Osman tokadı. <laughs>
Abi. Kaç. Run. Hayır hayır hayır. Aa ayaklarım.
Tamam gel.
Lan ben niye kaçıyorum ya?
İstemiyorsan.
Neyse Osmanlı tokadı olsun.
İstiyor musun tokat yemeği?
İstiyorum, ıslanmaktan kötüdür.
İstiyorsan su dökelim. Bence ıslamak daha iyi kardeşim.
Yani sırılsıklam olmak istemiyorum.
Arkadaşlar öldü şu an.
Of.
Heh.
Vur.
1 2 3
Aa, hızlı vur. Aa, yavaş lan.
<laughs> Dur.
Aa.
4 5. Hafif vurdum aslında.
Aa, kulağım çınladı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ölüyor şu an. Çıplak ayaklarıyla ölüyor.
Şimdi görürsün sen.
Aa, dur dur dur, şeyi çıkarmadı.
Şimdi
Şeyi çıkarmadı. Dur onu çıkar. Arkadaşlar.
gördüğünüz attı Osmanlı tokadını. Şimdi görürsün sen. Nerede benim oklarım?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 20 abone çok özel bir şey yapacakmış Efe de, ben bilmiyorum.
Arkadaşlar.
O benim ok lan. Ha değilmiş, tamam.
20 abone... Ananı, ayağıma çok kötü bir şey battı. Arkadaşlar 20 abonede Ertuğrul'u öldüreceğiz arkadaşlar. Çok fena bir şey yapacağız.
Hadi bakayım.
Bir an önce 20 abone gelsin. Ertuğrul'un içinden geçeceğiz.
<laughs> Geçmiş olsun.
Aa, vuramadım ya. Of. Aga nasıl vuramadım onu ya?
Oğlum oku fırlatma lan. Onu zor yap. Arkadaşlar okları kendimiz yaptık odundan. Sonra video biraz uzun oldu.
Arkadaşlar okla daha çok video gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
10 like gelirse bir gelecek. Geçmiş olsun.
Vurdu.
Neymiş?
Vurdu.
5 barfix. En beteri de sana geldi.
Aa, barfix ne? Ben barfix çekemiyorum. Tamam, tut kamerayı.
Su istiyor musun?
Of. Barfix çekmeye çalışacağım. Çekemezsem de arkadaşlar şurada çekeceğim.
Orada değil lan, istersen salıncakta çek.
Hayır hayır, burada çekeceğim.
Aa! Çıplak ayakla ben dur. Terlim çıktı ayağımdan.
Bu arada çok sıcak yer. Hadi bakalım.
Aynen arkadaşlar. Tuttuğu yerde sıcak şu an.
<laughs> Çok zor.
Ayaklarını tutma. Ayaklarını tutma. Tutma ayaklarını. İstersen su.
Yok.
Suya mı razısın?
Olmuyor su. Bu arada yarım şişe su. Yok olmuyor.
Abi ciddiyim ya, ben çok serinledim. Bir saat.
Olmuyor.
Abi keşke bir tane ceza yapmayaydım ya. Biraz daha serinleyeyim. Arkadaşlar video bitiyor burada. Şunu ısıtayım ben, bir banyo edeyim. Zaten yıkamamıştı. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki. Yarım şişe su.
Ver.
Kardeşim şey yap.
Ah.
Ben tutacağım oğlum.
Görüyorsunuz.
Suyu.
Tamam.
Durun arkadaşlar şöyle tutayım.
Aa.
<laughs> Oğlum serinlersin işte, fena mı? Kalk. Video <laughs> suyun yarısı boşa gitti. Kulübe de ıslandı ya.
Aa. Aa. Tamam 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 tamam, yeter.
Damla kaldı.
Of, ayaklarım mahvoldu ya.
<laughs> Arkadaşlar çok kötü cezalardan biriydi ayaklarım.
Şimdi video bitti. Ben terliklerimi giyebilir miyim artık?
Hayır. Video bitene kadar dedik.
Tam bitti zaten.
Daha bitirmedik videoyu.
Videonun sonuna geldik.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Arkadaşlar.
BoMBa LaMa kanalında abone olun. 20 abone gelirse beni bitireceklermiş. He he, beni bitirecek kişi daha alsın karnından doğmadı.
Ya. Bak.
Terk ayaklı.
Sana fena bir şey yapmayacaktım. Bundan sonra seni mahvedeceğim.
Arkadaşlar Enes'le öyle bir şey yapacağız ki 20 abonede.
Arkadaşlar bölüm 1'e iddianın birinci bölümüne güzel like gelmiş. Onu arttırırsanız güzel olur. Bir de ikinci bölüm yarın veya öbür gün gelecek.
Bu ayaklarım mahvoldu.
Şimdilik hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.